Şimdi bu kitabı mı okumalıyız yoksa bu kitabı mı? Tabii ki de bunu okumalıyız. Cumhuriyet kurulduktan sonraki köy hayatını ve eşkıyaları ve tüm Türkiye'yi anlatıyor bu. Tamam, gerçek konuya gelelim. Bunu mu okumalıyız yoksa bunu mu okumalıyız? Aslında ikisi de aynı şey. Tek farkları biri İngilizce, diğeri Türkçe. Peki neden? Neden bende ikisi de var? Çünkü sevgili dostlar, ben Demon Slayer ya da Kimetsu no Yaiba veyahut da buradaki adıyla İblis Keser'i gerçekten seviyorum. Hani hem izlemesini izlerken çok seviyorum, hem hikayesini çok seviyorum, hem izlerkenki koydukları C G grafikleri çok seviyorum. O yüzden mangasını okumaya başladım animesi çıktıktan sonra. Ve şöyle Türkçe manga olarak gelicilerini aldım. Fena değiller. Hani kalite olarak ben mangalarda çok fazla kalite aramıyorum. Çünkü adamlar ucuza çıkartmak için her şeyi yapıyorlar. Ellerine gelen her şeyi yapıyorlar. Çünkü bunu ucuza çıkartmalarının sebebi de kitleleri lise öğrencisi, ortaokul öğrencisi. O yüzden çok fazla paraları yok. Bundan dolayı da kağıttan veyahut da kısabildikleri tüm masraflardan kısarak mangaları çıkartıyorlar. Ha, bu manganın kalitesini etkiliyor mu? Etkiliyor, evet. Ama benim asıl etkileyen kısım çeviri. Ben bundaki çeviriyi, asıl hani şu İngilizce'deki çeviriyi daha çok seviyorum bundakine göre. Çünkü asıl konu şu. Siz bunu okurken veyahut da bunun animesini izlerken yapılan çeviri Japoncadan yapılmıyor. Çeviriyi Japoncadan İngilizceye çeviriyorlar. İngilizceden de Türkçe'ye çeviriyorlar. Bu yüzden arada kaybolan kelimeler oluyor. Zaten İngilizce'de, Japonca'da karşılığı olmayan kelimeler var. Bunu kendi kelimeleriyle bu açıklığı kapatmaya çalışıyorlar. O yüzden daha bambaşka bir anlam ortaya çıkıyor. Bu sadece animeler ve mangalar için geçerli değil. Oyunlarda da bu, bu tarz şeyler olabiliyor. Siz bir de gidip bu İngilizce'deki oluşturduğunuz farklı anlamı sonrasında Türkçe'ye aktarmaya çalışıyorsunuz. Böyle olunca daha bambaşka bir anlam çıkıyor. O yüzden bu benim hoşuma gitmiyor. Çevirileri sevmiyorum. Bu yüzden hani bundaki çevirileri sevmiyorum. Bir de bazı yerlerde baskı hataları oluyor. Baskı hatası olabilir. Hani bunlara çok büyük şey yapmıyorum. Hmm, çok kötü bakmıyorum. Matbaa sıkıntı yaratmış olabilir. O an öyle bir şey olmuş olabilir. Bu her yerde olabiliyor. Ama ben genel olarak bu tarz bir manga okuyacağım zaman İngilizcesini okuyorum. Çünkü çeviride sıkıntı yaşamak istemiyorum. Zaten İngilizce çevirirken bir sıkıntı yaşıyorlar. Türkçesini okurken daha da bir büyük bir sıkıntı yaşamak istemiyorum. Gelin size içlerinden bahsedeyim. Kapak olarak aynılar. Tek farkı bu Türkçe'de dışında kağıttan yapılma bir kapak var.
Bu kağıttan yapılma kapağı çıkarttığımızda beyaz bir ön yüz çıkıyor karşımıza. Bunun haricinde bir fark yok. Şöyle bir fark söyleyebilirim. Mangayı bitirdikten sonra İngilizcesinde Viz Media arka tarafta başka mangaların, başka çevirdiği, daha doğrusu başka yayınladığı mangaların reklamını yapıyor. Mesela Doctor Strange, Doctor Strange ne ya? Mesela Doctor Stone ve We Never Learn, e, neydi? Benkyo Shimasu, Oretachi wa Benkyo bir şey bir şey neyse. Hani bu iki manganın reklamını yapıyor. Türkçesinde ise reklam olarak gerekli şeyler bir sonraki mangayı, bir sonraki sayıyı reklam yapıyor. Fark olarak bunu gösterebilirim. Bunun haricinde boyut olarak bunun büyüklüğü benim hoşuma gidiyor. Çünkü ben bir şey okurken şöyle açmam gerekiyor. Böyle tamamen açmam gerekiyor. Bunun sebebi de şu. Türkçe çeviri yaptığımızda kelimelerin boy- boyutları büyüyor ve panellere sığmıyorlar. Bu yüzden bu panellerdeki yazıların fontlarını küçültüyorlar. Küçültmek için önce bir dibine gelmem gerekiyor. Bir de sayfa küçük olduğu için de sayfanın sonuna koyuyorlar. Bundan dolayı göremiyorum. Görmek için de açmam gerekiyor tamamen. O yüzden ben bu küçük mangaları sevmiyorum. Onun yerine bu tarz daha büyük, daha elde tutulur mangaları okumayı daha çok seviyorum. Peki bu İngilizce mangaları neden almaya başladım? Bunu yapmamın sebebi biz aslında Berkay'la birlikte Japonca manga almak istiyorduk. Ancak Türkiye'de hani muhtemelen gerekli şeyler de vardır. Arayıp gidip bulabiliriz. Ama İstanbul'da yaşamadığımız için web sitelerinde aradığımızda bulamadık. Sonrasında Japonya, Amazon Japonya'ya bakıp veyahut da Japon web sitelerinden almaya çalıştık. Ancak onlara da güvenemediğimiz için daha sonrasında bıraktık. Ve dönüp Türkiye'de satılan İngilizce mangaları alalım dedik. Bunun gibi. Ben tamamen Demon Slayer serisini alıyorum. Berkay ise Jojo serisini alıyor. Bana sorarsanız Berkay daha karlı. Çünkü Jojo serisi bildiğim böyle ansiklopedi gibi, böyle çok güzel ciltli, böyle kapakları, kalın kapaklı, sayfaları kocaman, böyle büyük bir kitap gibi. Böyle roman alıyormuş gibi hissediyorsun. Ama Berkay'ın da şöyle bir dezavantajı var. Berkay'ın aldığı Jojo serisi iki yüz elli üç yüz lira civarındayken benim bu aldığım Demon Slayer mangaları yaklaşık yüz yirmi yüz elli lira civarında. Yani ben bundan iki üç tane alabiliyorken Berkay sadece bir tanesini alabiliyor. Bundan dolayı da bende nitelik varken Berkay'da nicelik var. Bence ikimiz de kazanan taraftayız ama Berkay'ın mangaları, daha doğrusu Berkay'ın JoJo'ları benim Demon Slayer'larından daha güzel gözüküyor.
Biraz kıskançlık var mı? Evet var. Ama olsun, ben Demon Slayer'ı almak istedim. Açıkçası ortaokul veya lise öğrencisiyseniz bir ayın sonunda elinizde elli yüz lira gibi bir şey kalıyor. Ve onunla da yapabileceğiniz şeyler kısıtlı şu an için ne yazık ki. Ya şöyle birkaç tane manga alabilirsiniz. Ya ne, arkadaşlarınızla çıkıp PlayStation oynayabilirsiniz veyahut da başka bir şey yapabilirsiniz. Ya da bir tane şöyle bir, bir tane her ay tek bir sayı alabilirsiniz. Şimdi ben size gelin bunu alın, bu daha kötü diyemiyorum, demiyorum ve diyemem de. Herkesin ekonomisi aynı da değil. O yüzden size şunu diyorum. Eğer manga okumak istiyorsanız, eğer Türkçe manga okumak istiyorsanız, koleksiyon yapmak istiyorsanız alın. Bunlar indirimlere giriyor. Tanesi on liraya kadar, on beş liraya kadar düşüyor indirimlerden. O yüzden Türkçeyi alın derim. Eğer ki Türkçe mangalar bir şey etmiyor veyahut da kendinizi İngilizce'de geliştirmek istiyorsanız bunu alın derim. Böylelikle hem okuduğunuzdan zevk alırsınız hem de İngilizceniz gelişir. Bunu toplamaya devam edeceğim ama buna ek olarak Jujutsu Kaisen mangası veyahut da Persona beş mangasını toplamayı planlıyorum. Niye X diye sorarsanız, e, telefonla birazcık okudum İngilizce mangasını Jujutsu Kaisen'in ve çok güzel ilerliyor. Hani animesi bu sezon ve diğer sezon aşırı güzel olacak. Hani spoiler vermek istemiyorum. O yüzden diyebileceğim tek şey, çok seveceksiniz animesini çıktığında. Ve beni de çok etkiledi. Bu yüzden ya onu alacağım ya da Persona beşi alacağım. Persona beş de benim en çok sevdiğim oyunlardan bir tanesi. Bana en çok dokunan oyunlardan bir tanesi. Ve mangasını bildiğim için mangasını almayı planlıyorum. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.